Merhaba arkadaşlar, ben Fahri. Bugün sizlerle birlikte Deadpool'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Deadpool'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son bir binaya girmiştik ve binayı böyle her yeri taradık, düşmanları gebertmiştik. Yukarıya doğru çıkıyorduk falan. Oradan devam edeceğiz. Fakat arkadaşlar ben bu videoyu şu an ikinci kez çekiyorum. Neden? Çünkü OBS ekran kaydını almamış. Yani ekranın videoyun yani konuşamam. Yani oyunu kaydetmiş arkadaşlar. O yüzden oyunu iki kere oynadım bu kısmını. Yani ne olduğunu ne olacağını biliyorum. Ama elimden gelince normal doğal davranacağım. Yani biraz yabancı davranacağım sizin için. Merak etmeyin. Buradan devam edeceğiz. Bakalım bölümümüze başımıza neler gelecek, neler olacak. İnşallah yine batmaz. Evet, Deadpool'da sessiz alın diyor. Neden? Çünkü şurada bir düşman var. Evet, demin oyun bir kastı. Şimdi bu muhteremi indireceğiz.
Watch this.
Evet. Selamünaleyküm der gibi indirdik.
Think I like it better this way.
Kulaklığı şöyle yapacağım biraz. Kendi sesimi duyamam çünkü. Tamam. Saçım falan iyidir inşallah. Çok göremiyorum ama. Neyse, bu herifi gizlice indirdik ve yola devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar burayı ikinci defa oynuyorum. Oyun bir türlü kaydetmedi. Yani başıma neler geldi neler. Anlatamam size. Oh, direkt geldiler.
Shoot, that was my favorite book.
Beni özlediniz mi pampalar?
Or just
Deadpool geri döndü.
coming over.
Evet. Woo! Selam dostum, nasılsın? İyi misin? İyisin. Oo. Sen kime ateş ediyorsun ya? Vur vur vur. Bu arada arkadaşlar bölümü iki kere oynamamdan dolayı görmüş olduğunuz gibi bayağı upgrade ettim yani.
Dollar military whirly.
Hatta bazı kardeşlerime şunu öneririm yani. Bölümü bir daha oynayabilir, para kasabilirsiniz. Mesela ben ilk kısmı bir daha oynadım buralara kadar. Deadpool puanları kastım. Canım arttırdım. Bir şeyler yaptım yani. Açıkçası güzel bir fayda oldu ya aslında. Yani isterseniz oyunda çok para kasmak isteyen kardeşlerim olursa bu oyunda bölümleri bir daha oynayabilir. Kolay bölümleri falan. Kısa bölümleri. Örneğin bu bölümü oynayabilirsiniz. Neyse bakalım. Ya çok tabanca daldım ya, dur. Evet. B ile ışınlanıyorduk abi. Allah. Evet. İleride helikopter var arkadaşlar. Helikopterde çok fazla hasar yememiz gerekiyor. Yoksa geberiyoruz. Yani Deadpool o kadar ölümsüz abi. Nasıl geberebiliyor? Çok saçma değil mi yani? Bizim ölümsüz olmamız gerekiyor ya. Nasıl bir iş Deadpool? Deadpool burada dostum. Her zaman karşında. Kamerada. Hop. Ve helikopter diyor. Anladım dayı. Helikopter var orada. Şimdi helikopterle çok şeye girmeyin arkadaşlar.
Damn, they found my helicopter's off.
Allah! Aa! Aa!
Turn you into
Bakınız işte böyle ölüyorsunuz. Benim gibi kazma olmayın.
Hey, try harder.
<laughs> Öldüğünüzde Deadpool böyle komik komik şeyler söylüyor bu arada.
Oyunun indirme linkini aşağı bıraktım arkadaşlar. İsteyen kardeşlerim var da oyunu indirmek için. Aşağıdaki linkten açıklama kısmından oyunu indirebilirsiniz.
You can't hijack a chopper while it's flying around trying to turn you into shredded
Allah. Şu lavukları bir indirelim abi.
skills?
U'ya basınca şarjör değiştiriyoruz. Oyunun kontrolü biraz uzak kaldı ya bana. Yani zar yetişiyorum.
I can't kill
Aa!
but I can
Ulan çok açıkta kaldım. Oğlum senin bir ananı bellemesen var ya. Öyle bir geleceğiz tabii. Önce bir canım dolsun. <laughs> Tipe bak ya. Oh, maske falan paramparça olmuş Deadpool'un ya. Ama güzel yapmış adamlar ya. Helal olsun. Of. Gene bir bayağı taradı ama yani. Işınlanmayı da kullanarak hasar yemekten kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Daha hızlı gidebilirsiniz. Allah Allah Allah. Pus pus. Şuradaki lavukları bir halledeyim ben ya.
How many bullets are in your head so
Headshot baby. Hadi dostum. As all you got. As all you got yani. As all you got. Nasıl okunuyorsun bilmiyorum. Da. Hepsi bu kadar mı demek İngilizce? Benden İngilizce öğrenin. Deadpool'dan da İngilizce öğrenebilirsiniz. Ay!
That one doesn't suck. But we don't.
Oğlum.
We don't have it.
Oğlum ağzına sıçmazsam adam değilim lan. Helikopter. Tarayan lavuk. Onu birazdan geberteceğiz arkadaşlar. Biraz sabrede de gideceğim.
Teleport yet. Try again.
Nasıl teleport edebiliyor Deadpool'cum ya? Koş koş. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik. Şu an helikopterin arkasına götürecek bu merdiven bizi. Ve böyle. Aslında şöyle tabancayla sıkıp öldürebilirdik ama daha havalı yapıyor Deadpool şimdi. Hoba!
Asshole. Your choice.
Sür yoksa ölürsün göt herif dedik ve tarıyoruz.
Says who? Stuff with one hand.
Allah! Geberin lan! Geberin lan! Amınıza koduklarım. Ben Deadpool'um oğlum. Ebenizi sikerim böyle her yere. <laughs> Aklıma şey geldi lan. GTA Vice City finalim geldi arkadaşlar ya. Şu an onun gibi hissediyorum böyle. Minigun alıp taramıştım ya. Onun da videosunu koyarım. Videonun son anında. İzlersiniz. Baya güzel final bence. 3 kişi dislike atmış. Bence dislike atmalarına utansınlar abi. Çok güzel final yaptım bence.
Make it
Neyse. Oo, şu an GTA Vice City gibi oğlum kendime. Son bölüm. Woohoo! Tara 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 tara. Direkt elinize veriyorum birader yani. Şu kadarcık minigun'la elinize veriyorum yani. Sülalecek geliyorsunuz ya. Bu nasıl bir iş oğlum? Aha.
got a bad feeling about
Roket atar ipne. Roket atma oç. Aha. Düşüyoruz. Mayday mayday.
I can fly better than
Ne yapacağız? Atlayacak mıyız? Hala da silah tutuyor ya <laughs> pilota.
No, wait.
Ha, atla atla. Hadi yapabilirsin. I believe I can fly.
Cannot fly. Well, it is
<laughs> Uçamaz mıyız? Nasıl uçamıyoruz oğlum? Teleport yap ışından. Hayda ama oldu mu şimdi? Hayallerim yıkıldı abi.
Derken <laughs> başardı adam ya. Deadpool'un 3 tane şeyi var.
This might be a good time to buy some upgrades.
Yeteneği vardı. Ne oldu lan, götünü çekiyor herifin. Evet, götüne bakın Deadpool'un.
So buy up.
Çok seksi poposu var. Deadpool'un da 3 tane becerisi var. Zeki, çevik, kürbas. Öyle. Neyse şimdi bayağı bir puan kastık. 351.000 puanımız var. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ben iki kere buraya oynadığım için bir pompalı aldım. Yeni silah olarak bir şey alabiliriz ya da kendimizi upgrade edebiliriz ya da silahları güncelleyebiliriz. Bence kılıç yeterli bir şey yeter abi. Mermiyi arttıralım bunda. Bu neymiş? Bu momentum yeteneğiymiş. Ona gerek var mı bilmiyorum. Damage'i arttır abi bunda. Silah alsak mı ya? Taramalı varmış arkadaşlar. Al lan, al gitsin ya. Kendime bir şey upgrade edebiliyor muyum? Bu neymiş? Momentum bitiş hızına 50 arttırır. Ha. Canımı arttırabilirdim de arttıramıyoruz. Neyse yeni silah aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Flash mı bu abi? Başka bir şey yok herhalde. Şu flash da al ya. Tamam. Bayağı bir şey aldık. Evet. Ay ay ay. Bir saniye. Tamam. Neye basınca silahlarımızı değiştirebiliyoruz. Yani kurşun olan silahlar yani. Bir de aletleri değiştirmek için. Alette şu bomba atanlar arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Ben pompalıyla devam edeyim ya. Tamam, devam edelim. Boşluğa basalım. Let's go bebeğim. Yeni silahlarım tadına bakın. Yeni bombalarım nasıl dostum? Hatta şu da var.
Where is the man of the Senor?
Hola. Ya ara bana kurşun işlemiyor koçum. Benim iyileşme özelliğim var. Pompalımın tadı nasıl? Nasıl baktınız? Evet. Ya al.
Hey, does this smell funny?
He. Dur dur. Flash açacağım, flash. Kör ettim seni. İşte bu da flash arkadaşlar böyle. CS oynayan kardeşlerim bilir zaten. Fire and Doll yaptım ona. Neredesiniz? Where are you? Al. Gözüne flash niye? Nereye gitti lan o?
Is that supposed to connect?
Neredesin oğlum? Dur dur. Oha kaçıyor lan bu benden bildiğin. Surprise motherfucker. Oo ayı geldi beyler. Evet beyler, 300 geldi. Elinde de bomba atar var.
Shit for breakfast?
Grenade Launcher gibi düşünebilirsiniz yani bu silahda.
I wonder if we can even carry That gun. Only one way to
Şimdi bu herif... Aa! Bomba atıyordu manyak.
This will not well.
Lan lan lan. Seni pompalımla... Oo, tamam abi tamam.
Remember, you have a teleport.
Bunu pompalıyla öldürebilirsiniz arkadaşlar ya. Bu kadar.
Get up to the penthouse.
<laughs> Ne güzel öldürdüm ya.
Oh man, what is?
Ya siz beni öldüremezsiniz. Bu adamın silahını alabiliyoruz arkadaşlar.
That's why I use shampoo.
Çok hasar aldım. Çok hasar aldım. Dur ya.
Ooh.
Oğlum öküz gibi canım gitti ya. Dur.
Is impenetrable.
Al. Biraz dikkatinizi dağıtayım da bari. Dur herifin silahını alacağım abi. Silahını bir alamadım. Herifler vardı etrafında. Bakınız arkadaşlar, silah alıyorsunuz. Evet. Sen miydin lan bana yan bakan? Sen kimsin oğlum? Ağzınızı dağıtırım böyle. Gelin lan. Oo. Tamam oğlum, ateşe ateşle karşılık veriyorum şu an. Ateş ateşle karşılık. Uy yedim. Hadi. Ya bu biraz geç doluyor ya. Dur beynine vereceğim. Beynine veremedim ama olsun. Topla topla topla.
You masked freak. But you'll never get to me while I'm in this panic.
Allah Allah.
I'd like to test that.
Şimdi senin eline vereceğim koçum ya.
How much C4 is this gonna take? It's no more than 20. What? I hate the
C4 yerleşip patlatacak o panik odasını.
American. Let's see. Carry the 7.
Kaç tane koyacaksın?
Fuck math. Just use all of it.
Sikeyim matematiği. <laughs> 1 milyon tane koydu yani. Hell yeah! Hell yeah motherfucker!
Was pretty sweet.
Aa bu herifi kaçırıyoruz. Oo. <laughs> Direkt yapıştı boğazına.
Oh, we still need him alive. Exactly how alive?
He? Adam olacağım mı oğlum? Adam olacağım mı oğlum? Adam olacağım diye sordum sana. Ağzımını dağıttım çocuğu. Adam olacağım dedim oğlum sana. Senin yaşın kaç, kaçın kaç? Çot. <laughs>
You're insane!
Aşağı düşüyordu ya.
As you think.
<laughs> Yumruklu evde ya. Aa bu da bunun için. <laughs> Abi 10 numara ya. Ne ederim, çok iyiydi arkadaşlar bölüm.
Fun! Yeah, it was okay.
Aynen.
Well, it's not like we get a do-over on this one. The hell we don't.
Ya o ne? Evet, butona basıyor. Oo, herkesin nasıl anasını sikiyoruz bunun görüntülerini yapıyor şu an Deadpool. Oh paralar bak. Oh. Oh paralar saçıyor. Çat çat çat. İşte Deadpool dostum. Woohoo. Güzel güzel.
Now that's What I'm talking about.
Aynen. <laughs> Adam ya.
Peter's the man. You see all that? <laughs> Load of awesomeness.
Peter. Aa, arkada birileri var. Lan salak, arkana bak, arkana. Arkana bak. Sen artist yapan ya.
Yeah, that's great, Peter.
Salak Deadpool.
Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?
Deadpool. Deadpool. Biz bakmıyor arkasına. Herifi kaçırdılar ya.
He got away. Give me some credit.
Evet kaçtı ya.
Oh, see? We let him get away, didn't we?
Deadpool.
Duh.
Filmde de diyordu ya.
Fun is in the chase.
Şey kaçarken.
Now you're talking.
O Ajax mi neydi? <laughs> Onun gibi olacaksın.
Yeah.
Evet şimdi herifin peşine gideceğiz. O bizim paramızdı lan. Paramızı çaldılar. Oo bu ne lan?
Oh, I love old 8-bit.
Oo bir anda oyun şu an 8 bit ortamına dönüştü.
This game isn't old. Or 8-bit moron.
Kuş bakışı. By Deadpool, paramız bitti ve vaziyet bu.
Boner over here.
<laughs>
Bit boner. Welcome to Loserville. Population, you.
Bu ne oğlum, iskeletonlar falan var ya. Bu nasıl bir 8 bit yere? İskeletonlarla savaşıyoruz.
What the fuck?
Ha, 8 bit karakteri. Oh yeah man. Uçuyorlar ahtapotlar, Pegasuslar. Sıkıştım. Orada bir şeyler vardı ama almadım. Neyse. Buradan gidiyoruz. Ay, ateşe dikkat. O yine iskeletonlar geldi.
Do you know me?
Ama bana sökmez. Bunlar leş. U ile itelim burayı.
That's right. The quads.
E bu muydu yani? Yine 8 bit karakterler geri döndü.
Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that some shit was fucked up.
Pup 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 pup. Nasıl herifin çünkü ne kadar belirgin ya.
What's up? Wait, budget?
<laughs> Parayı vurmuş diye lan.
Hell, man. Peter, sweetheart, Bubula, let me remind you that my website got 15 million hits the weekend we announced. 1 million one?
Kaç tane yaptın lan hayvan? 1 milyon, 1 milyon 2. <laughs>
Cough it up.
Vay arkadaş. Evet bu muydunuz yani? Vay arkadaş.
Arclight?
Lan!
Oh!
O adam bana lazım lan. Oo, karı kudurdu beyler.
Wait, what?
Karı bir çaktı.
Who? D-list villains!
Engi barikat kurdu karı bize. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şeye bakmak zorunda kaldım. Evet adamlar karşıda. Nereye gittiniz lan? Şuraya gittiklerini gördüm.
What do these guys want with Mr. Moneybags anyhow? Whatever. They've got our mark.
Lan!
No mark.
Paramı çaldınız oğlum. Bir de sizle mi uğraşacağım ya?
2 extra slices for just $9.99.
Allah Allah. Dur benim taramalım var dur. Dur. Lan koç bir dur dedik be. Nerede değişiyordu ya? Heh. Taramalı tüfeğim var. <laughs> Ne güzel lan.
Special delivery.
Ta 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 ta. Artık taramalıya geçtim. Tabanca ihtiyacım yok. Evet dostum. Taramalıymış lan. Ta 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 ta. Ha ha. Bunu bütün gün yapabilirim dostum. Aa, şu herifler kalkan oluşturuyor. Siz niye kalkan oluşturuyorsunuz? Ayıp değil mi koçum? <clears throat> Ezik oldu ezikler. Ezikler.
If you don't use that momentum, I swear.
Çat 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 çat. Yav. Tamam siz kaşındınız. Hop. Güm. Böyle sersemlersin işte.
You want mustard with that?
Ya bir bitmediniz ha. Dur dur. Shift Q. Aa, basılı tut diyor. Ben basılı tutmadım, onu görmedim ki.
Predictable.
Ya öl artık be, öl. Öl artık. Bak havada vuruyorum sana.
What do you think? Right?
Duvara yapışmış bir şekilde geberttim seni. İlerlemeye devam ediyoruz. Merhaba. Param nerede? O kadar para basmıştık ne güzel. Ağzına sıçayım. Göster kendini. Gösterin oğlum kendinizi. Taramalım var benim. Karı. Karı sis dalgası gibi bir şey yaratıyor bu karıda ya. Sinirimi bozdu yemin ediyorum. Cephane dolu. Daha yok mu oğlum? Ha, oradalar.
Now these come in handy.
Kaçmayın lan.
He won't stop.
Abi inşallah video yüklenmiştir. Video olmuştur artık, yoksa çıldıracağım yemin ediyorum. Bir daha oynayamam buraya kadar. Ha. Gene mi geldin koçum? Beyinle beyinle verin arkadaşlar. Bakın oh ah götüme vurdu. Götüm acıyor. Şöyle bosslara beyninden vurun, pompalıyı alın.
You are so invited to my birthday party.
Böyle kolayca ölür. Evet. Yoruldum ya. Konuşmaktan yoruldum. Şimdi nereye? Buraya.
This is pointless.
Oh, paralar paralar. <clears throat>
You don't get me to Mr. Sinister.
Ta çat pompalı dostum. Allah. Oyunun tuşları biraz şey ya. Zor. Dur dur. Şu skill'i bir daha deneyeceğim.
Oh, nasty slide. The 5 eye.
Hop. Güm. Allah'ım boşa gitti lan.
Suck it dry.
Ama bu boşa gitmez. Bu boşa gitmedi en azından. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Götüne götüne bıçakları sokarım.
We are all pawns in the game.
Kılıçlarımı yani. Ne oluyor şimdi? Kapışacak mıyız abicim? Abicim ne lan? Karı. Karı sürekli bana sismik saldırılar atıyor.
Good, babe.
You been working out?
<laughs>
Your pecs, I mean your breasts.
Kızı etkilemeye çalışıyor ya. Klasik Deadpool.
Your chesties look unbelievable.
Damı üstünde uneler, tombul tombul memeler.
Might help you get off that villain D-list of yours.
Pansy.
Okay, She-Man, we'll talk about your D-list pecs later.
Hayda. Kızlar her zaman naz yapıyor arkadaşlar böyle. Ay! Götüme niye vuruyorsun götüme? Terbiyesiz. Allah Allah. Bu da gitti, bu da gitti. Geber geber aç.
Get in there, you idiot!
Sensin lan gerizekalı, bak kafana vururum o karı. Orospuya bak ya. Amına kodum fahişesi. Bir aşağı geldi, senin ağzına sıçayım, sinir oldum ha.
Doc to take a look at that.
Those claws are so useless!
Ya götüme götüme vuruyorsunuz artistler. Ama bunlar da geberdi. Sen mi kaldın? Ne oluyor?
You look like you need
Ya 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 taramalı. Aa, çok sıkıldım böyle kılıç dövüşmekten. O yüzden taramalıyı kullanıp ağzını sıçacağım. Havada dövüyorum adamı ya. Geleceğim mi artık?
My turn.
Hele şükür. Senin sıran. Bakalım neler yapabiliyorsun karı. Karı karı karı.
You're very good.
a cutting edge of
He, ben iyiyim, sen nesin? Anca bana şişmek şey atıyorsun. Allah. Oo, oo. Oo, karı manyak çıktı. Karı kudurdu, azdı bana. <laughs> Lan B'ye bastık ya. B'ye bastım. Adamı deletme. Ya ezik ezik. Bana bir bok yapamazsın. Oo, ne çaktı lan. Ben de sana tararım, bana ne? Bana ne, adil oynamıyorum ben, Deadpool'um. Ha, ebeni sikiyorum şu an karı.
Think you're clever?
<laughs>
Think you're cool?
Evet zekiyim, böyle silah kullanarak, beynimi kullanarak senin ağzına sıçıyorum.
You ain't the only one with power, little girl.
Sen anca sismik saldırılar yaparsın böyle.
Oh, now that's impressive.
Işık atarsın. Dur. Lan dur, silah çekiyordum. Ya insafsız. Heh. Dur dur, pompalıyı çek. Lan ne kadar zormuş ya ulaşmak.
Have an end?
Vurdu bana, vurdu. Ya al al.
Not even with two bags over your head, sweetheart.
Ya. Sen çok kaşındın ama. Orospu. Bir götün durmadı yerinde bak havada döverim seni. Böyle mi istedin?
Are we gonna end up in China?
He? Çat, benim adım Deadpool dostum.
For you?
Allah sersemletti beni, hareket edemiyorum.
Your glue.
Ya. Ne oldu orospu?
Baby, this out?
Böyle sıçarlar adamın ağzına.
You disgust me!
Öyle mi? Oo. Bir yere vurdu, hepimiz aşağı uçtu arkadaş. Ha, biz yaşıyoruz ama o gebermiştir. Of. <laughs> Bir de şey yapıyor ya.
Hey, that's the pipe I was Gives way more pleasure. <laughs>
Aa, bana saplandı mı?
Oh, come on!
Oo, çok fena saplamış. Hadi ama.
Yeah, I'll just hang here for a while. Feels fine.
Bas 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 bas.
The pipe and all.
Hadi hadi.
Yeah.
Uf.
Hey, tickles, tickles, tickles.
İkinci bir göt deliği açıldı bana ya. Ah. Oha, bir de şey bile değilmiş arkadaşlar. Şunun gibi değilmiş girdiğimiz şeyde bize.
Hey, hey, hey. No more sewers, High Moon.
Baksana. Ay pardon. Baksana ya. 4 tane unca şey girmiş bize yani. Evet, karıyı da geberttik arkadaşlar. Kafasını kırdığımın karısı. Anca bize şey atıyordu. Şok dalgası falan atıyordu. Neyse. Evet arkadaşlar, Deadpool'un bölümü bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişsiniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Yorum da atmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oyunun aşağıda linki var. Oyunu indirmek isteyen kardeşlerim varsa korsan. Mecbur korsan indirdim ben bu oyunu. Çünkü bu oyunun arkadaşlar şey yok. Steam Key yok. Gerçi var ama çok uçuk fiyatta satılıyor. O yüzden kimse alamıyor bu oyunu. Deadpool'u. Ben de o yüzden korsan oynuyordum. Korsan indirdim. Ben güvenli bir şekilde oynuyorum bu şekilde. Neyse öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.